Yürekler ağza geldi. İstanbul Ümraniye'de yolcu minibüsü kontrolden çıktı. Bir otomobille çarpıp devrildi. İçinde bulunan 10 kişi yaralandı.
Minibüs devrildi, 10 kişi yaralandı, yola can pazarı kuruldu. Ümraniye Şerif Ali Mahallesi'nde sokağa çıkma kısıtlaması sona erdikten hemen sonra bu feci kaza yaşandı.
Freni tutmadı galiba. Dönüşte oldu.
Viraja girerken bir gümleme bir ses geldi. Sanki lastiği patladı. Ben öyle tahmin ediyorum.
İddialara göre freni patlayan minibüs kontrolden çıktı, önce bu otomobile çarptı, sonra parka girip devrildi. Minibüstekilerin yardımına önce çevredekiler koştu.
Lütfen boşaltalım.
Kazada yaralanan 10 kişi ambulanslarla çevredeki hastanelere kaldırıldı.